Evet bebeğim, devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 7. Bu 8. <laughs> Nasıl? Hoşuna gidiyor mu? Anlaşılan sayılardan sıkıldın. Tamam. Hadi seninle şimdi de meyve kitabına bakalım. Bak burada kırmızı bir elma var. Hop, diğer sayfada da şaşkın bir ananas. Turuncu portakal. Bu nasıl? Ah, bunu da beğenmedi. Tamam, galiba bu sefer ne yapacağımı biliyorum. Hadi bu sefer resim yapalım mı beraber? Aa, galiba bu sefer olacak. Nereye gidiyor bu? Aa, <laughs> aha, anladım. Sen yazı tahtasına bir şeyler çizmek istiyorsun. Ama bunlar kuru boya. Bunlarla oraya bir şeyler çizemeyiz. Yazı tahtası için bu renkli kalemleri kullanabiliriz. İşte. <laughs> İşte. Hadi bakalım ne çizelim? Beraber yapalım. Acaba ne çizeceksin? Aa. <laughs> Bakalım. Değişik bir çalışma. Çok beğendim. Ve biliyor musun? Benim bir fikrim daha var. Umarım benim fikrimi de beğenirsin. Şimdi yapmak istediğim, şöyle elimi koyuyorum ve kalemle etrafından izini çıkartacak şekilde çiziyorum. Bu altını da kapatalım. Sence bu izden bir hayvan çizebilir miyim? Bence tabii ki de çizebilirim. Mesela Bu el izi bir ne olabilir? Tavus kuşuna dönüşebilir. Hadi bir şey daha çizelim. Bu sefer elimi şöyle ters tutalım. Yine çizelim. Şimdi bak bakalım bu el iziyle sence hangi hayvanı çizebiliriz? Fikrin yok mu? Benim bir fikrim var. Sana desem ki burası burnu, şurası şöyle ağzı, böyle de şuraya bir kulak çizsek, şöyle de bir göz. Biraz çirkin oldu, düzeltiriz. Ne oldu bu? Bir fil. <laughs> Bence çok komik bir fil oldu. Bu sefer sana son olarak başka bir el izi göstereceğim. Burada elimizi şu serçe parmağımıza ayrı şekilde koyacağız. Evet, baş parmağımız da böyle duracak ve bu şekilde çizmeye başlayacağız. Şu ortada birleştirdiğimiz 3 tane parmağın aralarını çizmeyeceğiz. Onları şöyle yuvarlayıp etrafından geçeceğiz. Serçe parmağını da şöyle etrafından geçelim. Bunu da aldık buradan. <laughs> Sence bu el iziyle hangi hayvanı çizebilirim? Bulamadın değil mi? Mesela şöyle şurası, içini boyayalım. Burnu olsa, şu da tasması olsa. Bir köpeğe benzemedi mi? Hop, dilini de unutmayalım. Şöyle kocaman bir dili çıkmış olsa. Tadam! Sizce de bir köpeğe benzemedi mi? Nasıl? Şimdi beğendin mi? Harika! Arkadaşlar siz de ellerinizi farklı şekillerde tutarak değişik hayvanlar çizebilirsiniz. Benim aklıma şimdi gelmedi. Mesela başka ne çizilebilirdi? Mesela kelebek nasıl çizilir? Hoşça kalın. Şimdi bu hayvanları boyayalım mı?
Tamam. O zaman tavus kuşuyla başlayalım boyamaya.